Arkadaşımızla bugün onu konuşmuyoruz. İki tane. Onlar kendi hallerine baksınlar. Onlar kendi hallerine baksınlar. Şunu çıkartan, demin gösterdim. Benim sevgili oğlumu gazetede çıkmış resmini alıp da teröristler, terörist yerine getirenlerde İslam var mı? Bu soysuzluğa savunanlar herkesin aç sürü olduğu bir ülkede. Her sene birkaç tane dolar milyarderi ilave edilen yerlerde onlara Müslüman mı diyeceğiz? Ben iki bin ikide onu söyledim. İslam'ı tüketiyor bunlar. Tayyip Erdoğan İslam'dan hiçbir şey bırakmadı. İslam'dan hiçbir şey bırakmadı. O söz, onu da söyleyeyim.
Hangisi?
Ben altında değilim, üstünde değilim bilmem ne. O sözü İlker Paşa Hazretleri'nde görüştükten sonra söylemesi isabetlidir. Onu söyleyecek o. Onu söyleyecek. Bu davanın ordu tarafından hiçbir dayanağı kalmadı. Bu davanın alınan ifadeler açısından hiçbir dayanağı kalmadı. Bu davanın Amerika'daki açıklamalar açısından hiçbir dayanağı yoktu. Bu davanın en fazla savunucusu olan Brüksel'deki bürokratlar, Avrupa Birliği de artık onlar da ağız değiştirdi.
Hı hı. E peki neden tahliyeler olmuyor? Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? E, şimdi hakikaten de hukuk konusunda birçok tartışmalar yaşanıyor. Biliyorsunuz Anayasa Başkan Vekili bir e, on dakikamız daha var.
Kaç dakikamız kaldı? Oo, güzel, güzel.
Ee, Anayasa Başkan Vekili biliyorsunuz dilekçeyle başvurdu. Ee, Hakimler Savcılar Kurulu işlemiyor. Ee, Adalet Bakanı'nın e, bir takım e, etkileri var biliyorsunuz. Yani her hukuk kurumundan, her yargı kurumundan bir takım açıklamalar, şikayetler geliyor. Hukuk ne durumda peki?
Efendim onları tabii biz şunu söyleyemeyiz. Biz temenni ederiz.
Hı hı.
Artık bunlar söyleniyor. Ben de
Yani hukuk kurumları bile ver yansın ediyorsa ne noktadayız?
şimdi oradaki yargı heyetine, değerli yargıç Köksal Şengün'ün başkanlığındaki heyete tahliye et bekliyoruz diyemeyiz.
Tabii ki.
Onu söyleyecekler.
Hı hı.
Ümit ediyorum ki yakın bir zamanda bütün arkadaşlarımız çıkacaklar. Bakın, iki noktayı unutmayayım. Bir, bu noktaya geliyoruz. Siz soruyorsunuz, ordu şu bu. Ben bunları söyledim. Hilmi Paşa Hazretlerini çok eleştiririm. Hepsini eleştiririm.
Hı hı.
Ben devlet planlamada çalıştım. Bacak kadardık, planlama yaptık. Orduyla beraberdik. Her işimize karışırlardı. Ne orduydu o? Çimento sanayinin yerine güvenlik açısından böyledir. Onlar bir şey söylerlerdi, biz onları ikna etmeden planlarımızı yapamazdık. Biz böyle bir devletten geliyoruz. Bunun anlamı nedir?
Bize, bize telefonlarını yabancılara satmayı kabul ettiremezsiniz. Burada ordunun görevini, sorumluluğunu yapmadığını açıkça söylerim. Açıkça kitaplarımda yazarım. Her taşın üstünde yazarım. Hiç kimse ordu hayır derse telekomu satamaz Türkiye'de. Satar ne olur? Yaşar Paşa Hazretleri çok güzel cevap verdi. Tank mı sürseydim dedi. Bir gün tank sürülür. Telefonunuzu veremezsiniz. Büyük Paşa makine başındayım der. Onu veremezsiniz. Limanlarınızı veremezsiniz kimseye. Eğer bir ordu limanlar satılırken sesini çıkartmadıysa o ordu görevini yapmamıştır. İhmal etmiştir.
Peki bundan sonra değişecek mi bunlar? Yani başa gelen kişiler, örneğin bir başbuğ.
Değişinceye kadar söyleyeceğiz.
Yani ne olacak bundan sonra?
Değişinceye kadar söyleyeceğiz. Birinci nokta budur.
Hı hı.
Değişinceye kadar söyleyeceğiz. Öyle Kemalist olmak kolay değildir.
Ya orada alması gereken tutumu almadı diyorsunuz bu konularda.
Tabii almadı diyoruz.
Evet.
Ama İlker Paşa Hazretleri zamanında bir tek şunu söylüyorum. Ordu bir kamu kuruluşu olmaya dönüyor. Ciddi.
Yani işlevsizleşiyor mu?
Hayır, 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 hayır.
Ee, tam tersine güçleniyor mu?
Şeklen. Üslubu güzel.
Hı.
Biz buna da, biz devlette çalışmış adamlar ki, Genelkurmay Başkanı ciddidir, konuşur, eder.
Hı hı.
Ben burada kaynaklarını çok eleştirdim.
Hı hı.
Daha ama iki konuşması da son derece isabetlidir ve Türkiye'nin sıkıntılarının bir kısmını önünü açacak niteliktedir. Ama bunun ötesinde de söyleriz. Bize şunu anlatamazsınız. Hem Kemalistiz diyeceksiniz, hem de limanların bir takım İsraillerin eline geçmesine yazı yazacaksınız. Ben başbakanlıkta çalıştım. Yazı gelirdi. Gelirse gideriz. Konuşursun, ikna edersin. Eğer siz limanların özelleştirilmesi adında yabancılara, sen limanların da ne diyor? Ne diyor Yaşar Paşa? Dinlendiğimden eminim diyor. Sizin telekomunuz başkalarının elindeyse dinlenirler efendim. Sizin elinizde olacak. Milli olacak. O çocuklar çok güzel söyledi Halit Çelenk.
O çocukların avukatı. En güzel lafını söyledi. O çocuklar bir eylemlerinden dolayı değil dedi. Dünya görüşlerinden dolayı idam edildi. Bu doğrudur. Benim arkadaşlarım da Doğu Perinçek ve diğerler şunlar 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 şunlar. Yaptıkları bir işten dolayı değil. Dünya görüşlerinden A K P'ye muhalefet ettikleri için, Türkiye'nin karanlığa boğulmasına isyan ettikleri için bugün hapisteler. Halit Çelenk çok iyi söyledi bunu.
Hı hı.
Söyleyeceğimiz bu.
Evet, peki.